Bugün sizlerle beraber size geçen videoda söylediğim gibi e, yeni güncellemeler hakkında e, konuşacağız. Yeni güncellemede bu jeton yarışı gelmiş. Hani e, Chester'ın yeni bir kostüm gelmiş de onu he, onun işbirliğinde gelen şeyin aynısı, yani hiçbir farkı yok. E, çok garip. Bu biraz zorlu. Bunu oynarım belki, bilmiyorum. E, hesaplaşma da oynarız. Bu biraz uzun olacak. Yani bu bayağı uzun bir maç. Bayağı kupa veriyor ama bayağı uzun bir maç. Bu yüzden bunu oynamayı pek düşünmüyorum. Eğer yorumlarda istenirse oynarım, yani videosu gelebilir. Bunun iki günü kalmış, o yüzden şey yapacağım. Bu da en sonda da bu kamera ödüllerini toplamayı düşünüyorum ama bu ödülleri e, videoda mı göstersem yoksa videoyu e, bir ileri alıp yine yani direkt atlayıp hepsini aldığım zamana mı getirsem kayıt e, kayıt e, seviyemi arttırdıktan sonra ya da sizle birlikte toplayayım, yani videonun üç dört dakika olmasını isterim. O yüzden direkt jeton yarışıyla başlarım. Edgar'la mı gireyim? Bilemiyorum ki burada hangi savaşçı iyi olur. Neyse, maksat kazanmak değil, maksat sadece video. O yüzden ben ben alayım zaten. Fang'im de pek iyi değil de yani. Oynuyoruz işte bir şekilde. Maçın olmasını bekliyorum. Umarım oyunun sesi benim sesimi fazla üstüne gelmiyordur. Kötü oynarsam kusuruma bakmayın. İnternet çekmiyor. Ekstra telefonum da kasıyor. Rakip rakip biraz iyi gibi gözüküyor ama. Bekle dur. Bekle dur. Bunu kes, bunu kes, bunu kes. Ha, aynı onu onu gibi, aynı onu, onu etkinliğindeki gibi, aynı aynı onun gibi olmuş. Ha, helal olsun bana. Ve adamlar iki üç tane o Frank'ın ultisini gördünüz mü? O Frank'ın ultisini gördünüz mü? Ama ben ateş ettim. Onun mermisine vuran kadar nasıl geldi ki? Biz bu maçı kesin kaybettik. Hayra gelse bu maçı taşıyamaz. Belki taşırım. Abi bu Jesse bu kadar vurmuyordu ki. Ha, gene fail bir ulti. Aynen. Jesse'nin zaten bayılmasından, bayılmamasından, bayılmamasından anladık. Bekle dur.
Benim, benim fake niye ateş etmiyor? Niye vurmuyor? Ben tuşa basıyorum. Ya video açtım, videoda bilmiyorum bir şeyler oluyor ya. Bekle, ulti attım. Ya. Ya. Ya taret. Git başımdan. Ya videodayım. Ay, artı iki. Artı iki. Ya atamadım ya. Of. Adamlar bitirdi ya. Tur bitti ya. Kötü bir maçtı. Kötüydü, bayağı kötüydü. Hatta aşırı kötüydü. Utanç diyorum. Aa, düşük kupa. Dur bir dakika. Düşük kupaysa benim suçum değil. Düşük kupaysa benim suçum değil. Bekle dur. Kupalara bakacağız. Eğer Frank'ın kupası bayağı düşük. Ya bu kostüm bende yok ya. Kahretsin. Bu benim. yirmi sekiz bin. kırk üç bin. Dur bir dakika. kırk bir bin. Bir, iki tane kırk bin. Ben, bizde de on bin var. Neyse, eksik kupa vermedik. O da bir şeydir. Bu ödülleri şimdi videoyu bölüp şey mi yapsam? Neyse, video zaten biraz uzun olacak. Bu arada benim bazım bin kupa. Hani baz bin kupa olduğu için. Aa, kostüm kostüm. Ama bir şey bir şey olmaz. Birçok savaşçımın kostümü var. Ben bu şeyleri aldım bu arada. Sadece güzeller güzeli unvanı tek kalmıştı. Bence çok saçma. Yakışıklıyım ya da havalıyım gibi bir şey olsaydı keşke Colt'ta. Colt'un zaten maksadı yakışıklı olması. Kırmızı saçlı zaten. Ben efsanevi. Kanalımın baş ismi olarak A'ya basıyorum. Bakalım ne verecek. Tebrik ediyorum Brawl Stars. Ben kostüm bekliyordum. En azından yirmi dokuz taşlık bir kostüm bekliyordum. Devam ediyoruz. İkinci seviye aldık. Ama, bakalım bu videoda kaçıncı seviye olacağız. Devam et. Oğlum işte o kadar gizemli kademeye çıktık yani.
Geldim. Geldim de profilini alalım. Bu X P katlayıcı bayağı insanı dolandırıyor yani. Bayağı sanki Brawl Stars. O ikinci efsanevi, ikinci efsanevi. Bu sefer nereye basalım? Ali'nin iyisine basalım. Deniyoruz. Aksesuar. Gelir neyse iki bin taş, iki bin taş. Üzmeye gerek yok kendimizi, iki bin taş. iki bin taş da iyidir. iki bin taş diyorum ya. iki bin taş nedir ya? iki bin altın. Keşke iki bin taş etseydi. iki bin altın. Video bayağı uzun olmayacak galiba. Yani bir tur attım. Bence ben, ben bu şey onu onun onun etkinliğinde gelmişti hani bir tane şey. E, maç gelmişti aynı o. Onun onun renklerini falan değiştirip direkt bize kakalamışlar yeni etkinlik getiririz diye. Bayağı mantıklı yani. Ben tebrik ediyorum Brawl Stars'ı. Başka da bir şey demiyorum. Video büyük ihtimalle diğer videodan biraz daha uzun olacak. Hani o e, hesabı çekilişle vereceğim, vermemi istiyor musunuz diye. E, bu arada ben o videoya kırk, kırk beğeni ve üstüne bekliyordum ama otuz sekiz beğeni gelmiş şu anda. Eğer kırk beğeni gelirse veya kırk üstün üstünde beğeni gelirse belki şey yapabiliriz. Bu arada anlatacak zaman yok. Ünvanını almıştım. Hatta o videoya beş yüz beğeni falan gelmişti. Bayağı iyi gelmişti. Ben o video herhalde keşfete falan düşür düşünüyorum. Çünkü beş yüz beğeni öyle kolay kolay gelecek bir video değildi. Peki beş yüz beğeni hak ediyor muydu bilmiyorum ama bence hak ediyordu ya. Çünkü ben o ünvanı alabilmek için bayağı uğraşmıştım. Bir de ekstra şeyli bin kupadan düştüm yani. O derece. Hesabı aldığımdan beri hiç baz oynamadım. Yani hesap bin kupa baz olduğu için hiç kupa düşmek istemiyorum. Güzel. Efsanevi kutulara ne zaman geleceğiz? Aha. Bu kaçıncı efsanevi olmuştu? Üçüncü oldu herhalde. Hah, sonunda. Sonunda güzel bir kostüm de. Gerçi ben Brock'ta zaten şey kostümüm vardı ya. Zeus Brock vardı zaten. Oynarız. Bununla da oynarız. Sıkıntı yok. Az kalmış. Son seviye olmamıza. Efsanevi zaten malum biliyorsunuz. Tüm savaşçılar var bende şu anda. Yani tüm savaşçılar değil de neredeyse tüm savaşçılar. Bu, bu iyi. Bu yıldız gücü iyi. Ben bunu beğendim. Bu kullanılır. Kaç seviye olduk?
Kaçıncı seviye? beş mi? Altta beş diye yazıyor aslında, benim okuma yazmam yok o yüzden. Var da yani e, Türkçemiz yok. Siz bunu şey yapın, boş verin. Güzel şeyler verdi sanki. Bana güzel şeyler verdi gibi geldi. Çünkü benim e, şeyim yoktu yani. Özelliklerim falan yoktu. Bu daha iyi herhalde, bilmiyorum. Video bayağı uzun oldu. Bir maç daha atayım mı bilmiyorum. Kaze ile bir seviye Kaze ile bir maç daha atıyoruz. Ba hayır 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 hayır, etkinlikle attım. Bu arada botlarla oynayacağız. Neyse botlarla iki dakika çözeriz. Umarım botların seviyesi yüksek değildir. Daha yüksek. E ben ha tamam. Yandaki kazayı ben ben zannettim. Yemin ederim ki yandaki kazayı ben kendim kendi kazım zannettim ha. Ciddi. Bekle dur. Şundan içinden geçebiliyor muyuz? Hayır, geçemiyoruz. Stun yedik. Hayır hayır ya. Bekle dur. Ben kazayı biliyordum. Biliyorum daha doğrusu. Biliyordum değil de. Biliyorum. Tamam da kimse bir şey getirmiyor. Hani bir Otis mi yapacak yani bu etkinliği? Önce ben ilk seviyesine dönüp ileri atılarak şey yapayım. İleri atıp
My soul fades into darkness.
mükemmel bir hamle miydi bilmiyorum ama takdir edilecek bir hamle miydi bilmiyorum. Attım. At. Artı iki. Orta. Bu arada o özelliği tutturunca daha fazla vuruyorum. dokuz. Dakika dur. Size büyük bir hamle yapacağım. Bekleyin durun. Üçü bir arada gelsin.
My soul fades into darkness.
Şöyle. Aha! Kalkan varken de vuruyor.
Worthy challenger.
Güzel bin sekiz yüz vurdum. Kaldı bir tane. Son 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 dakika ben attım. Ve Kaze ile ilk maçımız. Parlayan şu arada koruma amaçlı. Yani on kill almışım da botlarla oynadık yani. Ona da hava atmayız herhalde. Hadi ben bu arada bayağı zor aldım yani beş bin beş yüz bayağı abartı olmuş. beş bin kredi olurdu da beş bin beş yüz biraz fazla abartı olmuş Kaze için. Ben bir savaşçı, iki savaşçım eksik. Video bu kadardı. Aa, seri bozuldu da neyse boşver. E, video bu kadardı. Eğer izlerken eğlendiyseniz veya video güzel geldiyse videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.